Merhaba arkadaşlar. Trabzon Tonya Kadiralak Yaylası 1400 rakım. İnsanlar burayı da işgal etmeye başlamışlar. Ama ağaçlar kısmen korunmuş vaziyette. İnşallah gelecekte korunur. Sedir ağaçları, bir çeşit ladin ağaçları mevcut. Yörede, dünyada sadece burada bulunan yıldız çiçeği diye bir çiçek varmış. Sanırım bu çiçekte bu olması lazım. Evet, yıldız çiçeği UNESCO tarafından koruma altına alınan bir çiçekmiş. Kalın sağlıcakla.